Merhaba arkadaşlar, ben İlbey. Bugün bir ne diyeyim, yeni bir seriye hoş geldiniz arkadaşlar. Hayırlısıyla yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Evet, Sky Pyramid bitti. Ben de Street Fighter 2 Turbo HD Remix oyununda iddia tarzı bir şey yapacağız. Hani şöyle söyleyeyim. İki tane, yani şöyle bir eşleşme, öncelikle buradaki bütün karakterleri rastgele bir şekilde eşleştirdim arkadaşlar. Eşleştireceğiz arkadaşlar daha doğrusu ve ben önceden eşleştirdim. Hallettim işimi. Sağlam aldım kendime. Ondan sonra yani hallettim. Arkadaşlar kısaca bir bilgi vereceğim. Şöyle yani videolar şu şekilde olacak arkadaşlar. Hani yani nasıl diyeyim? Ben videolarda konuşmayacağım. Zaten ben dövüşmeyeceğim arkadaşlar. İki tane bilgisayar kendi kendine dövüşecek arkadaşlar. Yani bu yani her zaman aynı şey kazanmayacak. Yani böyle videonun adı zaten şey olacak. SF2 yaparım. Ya da işte farklı bir şey yaparım. Kısa bir isim olur. Ve dövüşecek kişilerin adını yazarım. Siz dövüş şey yapmadan önce, başlamadan önce, yani zaten yani dövüş başlamadan önce alta yorumlara yazabilirsiniz ama gerçeği yazın. Hani videonun sonundan bakıp da yazmayın. Yani bozulmasın işin zevki. Arkadaşlar videolar genelde çok uzun olmuyor çünkü dövüşler gerçekten kısa sürüyor. Böyle 1 dakika 2 dakika falan. Videolarda konuşmayacağım. Şarkı çalacak. Dövüş şarkıları olsun. Bazı anime opening şarkıları falan olsun. Ama en hoşlarından ve copyright yemeyeceğim tarzdan müzikler olacak. Gerçekten güzel bir seri olacak. Hem benim için yüklemesi çok kolay olacak, hem uzun olacak. Arkadaşlar ben eşleştirdim. Bir deftere yazdım. Toplamda kaç kişi var? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 kişi var. Yani dövüşçü 14 tane var.
Yani 14 tane dövüşçü var. Hepsi eşleştiler. Yani çift sayı olduğu için bunlar eşleşti. Hepsi dövüşecek arkadaşlar. Hani çok fazla da uzatmaya gerek yok. Önemli bir bilgi söyleyeceğim tarz bir şeyler yok. Dediğim gibi şöyle dediğim gibi olacak. Ve yani eşleşme başladı. İlk maçın kimle kimin yapacağı belirlendi. Ve bunun en sonunda arkadaşlar sistemde şu şekilde olacak. Ondan sonra videoyu kapatabilirim. Öncelikle eşleşen kişiler dövüşecek. Bu iki kişi dövüşecekler. Bu dövüşenlerden kazananlar bir tarafa, kaybedenler bir tarafa yazılacak. Ondan sonra bütün elemeler, şeyler, kazananlar, kaybedenler elemesi bittikten sonra kaybedenler arasında tekrar bir eleme yapılacak. Ve en sona kalan kaybeden kazananlar takımına geri geçecek. Ve kazananlarla savaşıp finale oynayacak. Yani gene bir kazananlar bölümüne geçtikten sonra da gene eşleşme olacak. Rastgele bir eşleşme. Bu eşleşmede dövüşecekler. En sona kalan bir, belki de iki, bilmiyorum. Büyük ihtimal bir kişi, kalan bir kişi şampiyon olacak. Zevkli olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Hatta yani eğleneceğinizi düşünüyorum. Ben yani bir de şu duyuruyu yapayım, ondan sonra da kapatabilirim. Ben 8. sınıfa geçtim arkadaşlar. Hani çok hayatımın dönüm noktası olan bir sınav karşımda. Yani okullar açıldıktan sonra büyük ihtimal hiç video yüklemeyeceğim. Ta ki okullar kapanıp sınava girip güzel bir lise kazandıktan sonra. Yani böyle 6-7 ay boyunca video yüklemeyeceğim. Yüklersem ayda bir falan yüklerim, ne bileyim. Hani anladınız. O şekilde. Çünkü vaktim olmayacak. Ders çalışmam gerekecek. Ondan sonra rahatım arkadaşlar. Her gün, hatta günde 2 kere falan video gelebilir. Ve sabredip benim okulumun bitmesini bekleyenler için güzel bir haber. Bittikten sonra GTA 4, evet yanlış duymadınız. GTA 4 çekeceğim. Multiplayer'de olacak. Kendisi de olacak. Neden çok büyük bir şeymiş gibi vurguladım. Çünkü büyük bir şey. <laughs> Yani çünkü GTA 4 şu an bende GTA 4 var ve GTA 4 Episode from Liberty City. Yani şu an bende 3 tane GTA 4 oyunu var. Hepsinin videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra tatil okullar açılmadan önce de GTA San Andreas'a başlayacağız.
Ve güzel bir şekilde kanalımızı daha renkli bir hale getireceğiz. Full Minecraft olmasını istemiyoruz. Neyse arkadaşlar, yani bugünlük söyleyeceklerim bu kadardı. Artık bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere ve Street Fighter dövüşleri asla ama asla geç gelmeyecek. Çünkü yüklemesi en fazla 10 dakika sürüyor. Ve videoda hiç konuşmadığım için ya da kendim bir ses çıkarmadığım için çok fazla bir edit işlemi yapmama da gerek kalmıyor. Mesela ben Sky Pyramid yaparken bir bölümünü editlemek için 4 tane program kullanıyordum. Ve bir editin tamamlanması 1,5-2 saat sürüyordu. Böyle yarım saatlik bir videoda. Ve bunun daha yüklemesi var. Siz anladınız yani. Neyse arkadaşlar, veda edelim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.